Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Muhabbeti'nden Emin. Bugün Emre ile birlikte e, Battlefield üçte boş serverda Ebelemeç dediğimiz kendi bulduğumuz bir oyunu oynayacağız arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben de Emre.
Şimdi bugün Emre benden kaçacak bir de <laughs> bir dakika Emre, dur bir kaçma. <laughs> Arkadaşlar şimdi Emre benden kaçacak. Kim bıçaklarsa, yani şu şekilde zaten görmese bile hani ebeledik deyince o kişi yakalamaya var. Bildiğimiz çocukken oynadığımız ebelemeç ama artık günümüzde kimse sokağa çıkmadığı için biz de çocukluk özlemimizi bu şekilde gideriyoruz arkadaşlar.
Evet.
Hepinize iyi seyirler. <laughs> Hadi tamam, açıl.
Aç ar- arayı aç önce.
Hadi lan. Tamam açtım işte amına koyayım. <laughs> Yürü.
Hadi bir iki üç başla.
Başla. <laughs> Geliyorum. Şerefsiz kaçma. <laughs> Allah belanı vermesin.
Ağzına kırayım, şu hoplayıp zıplarken vakit kaybediyorum hep.
Geliyorum oğlum. Azrail'in olacağım. Azrail'in olacağım. <laughs> Arkadaşlar bu oyundaki en önemli şey rakibi şaşırtmak, kestirmelerden gitmek.
<laughs> Benim gibi dümdüz koşturmayacaksınız.
Mesela bakın şimdi ben burada <laughs> şöyle bir kestirme yapıp Emre'ye hadi lan az kalmıştı. Gir gir çıkmaz sokağa gir gir, Allah belanı vermesin. Has, vurdum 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 vurdum, ebeledim.
Vurdun mu? <laughs> Anasını satayım.
Vurdum vurdum. <laughs> Vurdum, sıra bende.
Yürü.
Bir dakika dur, bir dakika. Neredesin lan, göremiyorum. Ha, kaç <laughs> başla.
Zamanlamayı tek başına yapıyor ya. Dur başla.
<laughs> Az siktir, çıkmaz sokağa mı geldim ben? Yok iyi.
Abi bir dahakine şu vince gitmeye çalışacağım var ya, vincin tepesine <laughs> çıkacağım.
Uf ne atladım ama. <laughs> Vinç nerede? Oğlum oraya gidemiyoruz ki. Harita kapalı.
Niye lan? Harita dışında mı?
Ha, bir de vinç nerede ya? Harita dışında herhalde.
Yok ya, harita dışında değil. Bak o yukarı doğru çık. Anasını satayım, hiç yaklaşamıyorum ki.
Ha gördüm.
<laughs>
<laughs> Allah. <laughs>
Geldim geldim. Sıkacağım topuğuna.
Oğlum vinç burada değil diyor.
Ya gir oraya gir. Çıkmaz sokağa gir.
Allah beni.
Gir.
Aa!
Aha ebeledim ebeledim.
<laughs> Vuramadım. <laughs> Kaç.
Nasıl vuramadım lan?
Ebelemedin oğlum, kaçtım.
Ay anasını.
Kaçtım lan oğlum. Kaçtım oradan döndüm. <laughs> Kaçtım, ben anlamam. Allah. Ananı avradını sikeyim.
Ee, çık çık.
Atla.
<laughs> Ay anasını, takıldım çatıda.
<laughs> Ulan nereden atladım ben? Oh geber. Oğlum ben neredeyim? Ananı sikeyim. Kaç. Oğlum küfür de ediyoruz. Bunları bipleriz. <laughs> Küfürleri biplerim lan.
Ne bipleyeceğim be oğlum, koyarsın artı on sekiz diye.
Geliyor.
Ağzına kırarım ha, gel lan artık.
Allah.
Oğlum göremiyorum ki, ha tamam. Göremiyordum ha seni. O kadar çok dönüyorsun ki.
<laughs> Dur bakayım.
Tamam tamam bu sefer hadi.
Siktir yanından.
İbne.
Tamam tamam tamam.
Şu vince gideceğim.
<laughs> Kaç kaç kaç.
Ay anasını, dışarıdaymış o ya.
Pezevenk seni. Oğlum dışarıda dedim sana, az önce oraya gittim.
Tüh.
Az daha çıkmaz sokağa girdim oğlum.
Ay ağzına kırayım.
<laughs>
<laughs> Ağzına kırayım, hiç fark etmedim.
Korktum ulan. <laughs> Bir dakika dur dur. Oyunu dur dur.
<laughs>
Oyunu dur dur. Amnesia'dan beter oldum oğlum.
Ağzına kırayım, yerimden fırladım.
Bir dakika oynayamıyorum.
Ay ağzına kırayım, ben de geri dönüyorum.
Böyle ettim ha. Ben sanki Amnesia oynuyoruz anasını satayım.
Allah öyle oldu ha.
Gülmekten kulaklarım ağrıdı.
Kapı falan olsa yani gider geçerken kapatacaktım böyle. Öyle korktum.
<laughs>
Amnesya'daki gibi. Bak bak İbne, bu sefer fark ediyorum. Dolaşıyorsun.
Adaya şeye bakma, haritaya bakma. Haritaya bakmak yasak. Bir dakika lan, ben karşı takıma geçeyim. Daha niye biz böyle oynuyoruz ki?
<laughs> Takım değiştirme yok herhalde ya.
Ha?
Ananı satayım hala. <laughs>
Vurdum vurdum. <laughs> Ne duruyorsun suya bak.
Vurdun mu? Az siktir.
Durmuş. Vurdum. Bir dakika, takım değişme var ya.
Birinin sesini duyuyorum lan.
Ben de bir ses duyuyorum ama. Biri abucu mabucu diyor oğlum. <laughs> İnler cinler bastı ama.
Ha. <laughs> Oğlum bir tek ikimiz varız. Kim lan bu?
Duydun mu sesi?
Bilmiyorum oğlum.
Tırstım lan. Aha, bir levelli biri.
Aha şey, karşı tarafa biri gelmiş. Di Pero Pero Perononimen. O ne biçim isim amına. İbneye bak, ateş ediyor lan. Gel vuralım gel. Tamam arkadaşlar, ebelemeç bitti. Şimdi zigelemeç başladı. <laughs> Şimdi zikerteceğiz. Nerede?
Ulan silahı deneyeyim derken bütün şarjörü boşaltmışım.
Aha. Adam nerede lan?
Karşı takımda değil mi o?
Emre ölürsek var ya. Ha, ölürsek rezil oluruz ha, bak video kaydı açık. <laughs>
<laughs> Sansürlersin oraları.
Bakayım altı dakika oldu video. <laughs> Video altı dakika oldu. Birazdan keseriz. Şu adamı vuralım. Nerede lan bu? Çıktı mı la oyundan? Ha, oyundan çıkmış amına.
Buralardadır da nerede ibne?
Yo çıktı çıktı. Oyundan çıktı.
Ha.
Evet arkadaşlar, bugün de size böyle bir video yapalım dedik. Bir ebelemeç.
<laughs> Belemeç.
Sobelemeç artık ne derseniz.
O ne lan, çorba ismi gibi.
<laughs> Yarın öbür gün de şey ederiz.
Ebe gümeci falan.
Takım değiştik mi de saklambaç. Aa, saklambaç oynanır ha takım değiştik mi? Dur bakayım. Ya switch team yok işte ya.
Takı.
Kapalı. Takım değişemiyorum. Gel gel şoklayayım. Gel şoklayayım. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuza burada son verelim. Artık zaten altı dakika oldu. Çok <laughs> önemli bir video da değil. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. İyi oyunlar dileriz. Evet, buradan ee, isteyen olursa PlayStation üzerinden videonun altındaki bölümden P S N I D'lerimizi de vereceğiz. İsteyenler ekleyebilirler. Hepinize iyi günler diliyoruz.
İyi günler.